Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iki gizemli paket açacağız arkadaşlar. Burada birçok çeşitimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikisinde de birçok çeşitimiz var. Ben hemen videoya geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, ilk önce en merak ettiğimizi sona bırakacağım. İlk önce biraz kolay yaptığıma başlayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güneş çeşitleri var. Normal güneş, küçük, yeşil, pembe ve mor arkadaşlar. Hangilerinin çıkmasını istiyordunuz? Yorumlara yazın. İlk önce burada şeyimiz çıktı arkadaşlar. Hangi renk çıktığını şöyle yazın diyor. Evet arkadaşlar, bebek sarı güneşimiz çıktı. Squishy'ler. Squishy videolarının gelmesini istiyorsanız da beğenip abone olmanız yeterlidir. Evet arkadaşlar, gizemliye geldik. Burada birçok çeşitimiz var. My Melody, Hello Kitty, şey böyle. İşte arkadaşlar. Şu kesme yerinden keseceğiz arkadaşlar. Makas. Arkadaşlar şu şekilde hangileri olduğunu yazıyor. Evet arkadaşlar, kurbağamız çıktı arkadaşlar. Kurbağa diyenler çok şanslı. Şu şekilde kurbağamız çıktı. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.